Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biz en son evi yapmıştık ve videoyu bitirmiştik. Şimdi ise bugün tarla yapmayı düşünüyorum. Bakın tarlamız nasıl olacak. Şimdi düşük bütçe bir tarla yapacağım. Sonra zaten ve gelişeceğiz biliyorsunuz. Her kişi gelişir. Bu da benim baltam bitmiş ya. Bir dakika diyorduk. Arkadaşlar oyun ilk başta kısa blok. Onun neden olduğunu hiç bilmiyorum. Nedenini öğrenmek isterim. Burada yani ben şimdi Minecraft'a girdim. Minecraft güncellenmiş. Çok mutlu oldum. Ne geldi diye ama bir şey gözükmüyor. Şöyle yapak ya. Bu kadar çok yapmayalım da bu kadar yeter. Şöyle bak 10, tamam 10 tane yeter. Yataklarımız olsun, lazım oluyor her zaman. Aa, bunun lan camı kırdım ya. Yanlışlıkla camı kırdım. Bunu nereye koyacağım şimdi? Şöyle bir şey yapayım var ya, cam kırıldı. Şimdi koyayım diyor. Bak arkadaşlar böyle bir şey yaptım öncelikle. Onu düzenlet. Bugün normal tarlamızı yapmaya başlayalım. Ama kova için şey lazım. Demir lazım. O yüzden. Geldim arkadaşlar. Evet, zaman başlayalım.
Game mode'dan şey aldım. Game kova aldım. Aşağı inemem. Daha da zaten Game mode'a girmeyeceğiz. Tek Game mode'da tek bunu almak için bu kadar. Oğlum niye kaçıyorum ya? Ya kalsın be. Creeper nerede? Hey Creeper keserim ben. Neyse ya. Mesela bir şey olmadı. Oh. O duruyormuş. Creeper'dan nefret ediyorum ya. O da bekliyormuş. Böyle boktan bir şey oldu ama yapacak bir şey yok. Bu simetriydi. Evet, şimdi simetri oldu. Cam lazım bunun içinde ya. Şöyle bir şey yapacağım. Klasik. Bir kafamı yedi gitti ya. Lan bu kapı ne böyle? Koymuyor Lan kapısı. Neyse ya, yapacağım bir şey yok. Ama gidelim. Şu cama koymam lazımdı. Ama game'a girmeyeceğim. Abi yarım kalbim kaldı. Ölsem şu ama yeridir ya. Şöyle düştüğümüzü ölüyorum. Ay şehir işim. Aa, bir anda korktum lan. Madene girdik diye.
Creeper'ın ne işi var ya? Evet. Arkadaşlar Creeper'ın ne işi var? Şimdi benim ne yapmam lazım? Fırın yapmam lazım. Hemen fırınımızı yapalım. Bir tane fırın yapsak yeterli şu ana kadar. Yeterli yani. Şöyle bir şöyle koyalım. Ondan sonra da şöyle bir pişsin. Şunu bir koyalım. Öncelikle sonra lazım olacak. Yani balta yapalım. Tamam arkadaşlar, baltamızı yaptık. Ekstra bir tane de bitik bir baltamız var. Bunlarla gideceğiz. Şunu bir koyalım. Bunlar hep boş. Boş değil de topraklar. Koyalım, bir şey olmasın. Hatta odunumuz var ya, hemen bir böyle adımımızı atalım. Ne dersiniz? Tarlamızı ne yapsak? Tarlamızı bu yapsak mis gibi olur ya. Harbiden. Ve yan tarafı tarla yaparız. Yerden geçiyoruz. Normalde tarla geldi. Normalde yaptığı iş zaten bu. Yine sesecim kusura bakmayın arkadaşlar. Al işte. Köye düşünmedim. Demek ki her şeyi düşünmek gerekiyormuş.
Arkadaşlar gerçekten kasıyor. O kasma sorunu bir türlü çözüyorum. Onlar da gitse mis gibi akışına bir hızlı olacak bu. Hızlı oluyor ama çözemedim. Ya yardımcı olursanız sevinirim. Şunları bakalım. Tarlamız bize yetecek kadar olsun. Ya o kadar yeter mi acaba? Bir kademe daha götürek. Şöyle bir şey yapacağım. Bugün hala kasıyor. Bende de kasıyor arkadaşlar. Size kasıyorsa bende de kasıyor. Hemen geliyorum. Bir iki tane su taşırsak 3 tane falan su elde ederiz. Abi şeker kamışı var. Şimdi üretebiliriz ama kum lazım onun için. Kumumuz var mı? Yok. O sıkıntı. Tamam, sınırsız su yaptık. Görüyorsunuz. Sınırsız su yaptık arkadaşlar. Bu sınırsız su. Yaptık ya, oldu. Ve 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeter. Öyle yapsak da olurmuş aslında da. Şöyle doldur.
Neyse gitsin arkadaşlar ya. Sınırsız söyleyecek olsa. Mis gibi oldu. Şimdi bu alanı açarsak bunu şey yapmamız lazım. Şunu kırarsak böyle odun yapacağım arkadaşlar bu alanı. Şöyle burada kapı yapacağım. Bir dakika, nasıl oldu? Güzel oldu da yani simetri olmadı. Simetri olmadı ama ne yapalım? Şimdi direkt şunu da yapmak istiyorum. Vallahi bulmak. Kafayı içtim niye? Şöyle bir 3 1 Tamam arkadaşlar, bunlarla yapmaya çalışacağım. Zombi geliyor şu arkamdan. Uyuyak ne ala uyamasın. Yok. Kokumu mu alıyorsunuz arkadaş? Hızlı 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 yansın o uğraşacağım şimdi ya. Tamam arkadaşlar, bitti bu.
Tam yetti arkadaşlar, var ya tam yetti. Bu arada burasını şey yapmayı düşünüyorum. Sandık falan koyacağım. Böyle yamuk oldu ama yapacak bir şey yok. Taş toplamam lazım öncelikle. Tamam. Donmaz arkadaşlar. Bir sorun var benim bilgisayar ki 2018 model. Bu için tabii çapa lazım bize. Şimdi bize bu kadar tarla yeter. Öyle çok da büyük bir tarla yapmak istemiyorum. Her şöyle yapabiliriz. Ve bunlar birleşik. Oldu mu? Oldu. Şuna bir şeyden geçiş yapak. Tamam, bu sırası oldu. Arkadaşlar şimdi böyle bir tarla yaptık. Buradan geçme olarak buradan böyle giriyorsun. Topluyorsun. Bence akıllıca oldu ama simetri olmaması çok şey oldu. Uyuz oldu.
Lan bu kadar mı işte? Ne toprak. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar geldim. Birkaç aksaklık oldu. Benim kapıyı açtı falan. Bu da karşı yüze gelecek. Bak şöyle bir kısa. Bence bu kadar yeter, bakalım kaç tane var. Bir koyalım öyle bir. Önce arkadaşlar kafadan ses çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Kafadan değil de anlayan falan konuş. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir o da bayağı kastı. Ben direkt atıyor. Herhalde 10 sene yeter herhalde. Yetmesi lazım artık. Bu maplere giden bir şeyler var ama lanetli midir nedir? Neyin nesidir? İki tane arttı. İyi. Yetmeyecek diye korktum.
Bence ben bunu şey yapsaydım. Böyle merdivene çıksaydım böyle bunu üstü yapsaydım bence efsane olurdu ama daha böyle kaldırırız. Şimdi dursun böyle kaldırırız. Daha sonra yaparız onu. Çünkü hemen böyle geçmeli olaya girmeyelim. Yavaş yavaş gelişir. Acelemiz yok zaten. Bu bütün şey yapacağım. Odun. Odun da gelmesen olmaz mı? Yanlış yaptım galiba. Bak lan. Ben sana su kaynağıma bak. Arkadaşlar mis gibi oldu ya. Şimdilik böyle yaptım, mis gibi oldu. Bir bak. Belki odun toplayıp videoyu bitirmeyi diliyorum. Odun kasması iyi oluyor ama kasıyor işte. Şöyle bir görelim. Arkadaşlar normal bir survivor evi. Tabii biz yavaş yavaş gelişeceğiz. Onu tabii ki düşünüyorum. Ve X falan yapmayı düşünüyorum, villa. Ama onlar daha çok var. Neden kuvars almam lazım. Kuvarslı bir kuvarslı yapacağım. Villa eğer yaparsak. Azıcık onu toplayalım. Ondan çok ihtiyacımız var. Böyle yapılar yaparken.
Şöyle bir kıralım. Kesin. Aslında benim burada ne işim var ki? Şu arkada kalın ağaçlar var ki. Bunu görmüştüm. Neredeydi? Oyun dondu lan. Oyun çok dondu abi. Artık niye donuyorsa. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu dilerseniz bitirelim. Evimin son hali zaten böyle. Evi kaybedemeyiz. Şunu unutmayalım. 345 300 kaçtı bakalım. 337.124. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şöyle videoyu ben bitirmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.